Kıymalı tarhana çorbası yapıyoruz. Azıcık kıyma koydum. Göz kararı. Ne kadar vardır burası? Sanıyorum 100 gram kadar vardır. Ne yapıyorum? Biraz sıvı yağ koydum. Kıymamı önce kavuruyorum arkadaşlar. Kıymam şöyle açılsın. Kıymamı kavurayım. Ondan sonraki aşamaları tekrar devam edelim. Evet, kıymam çözüldü. Ne yapıyorum? Kavuruyorum. Biraz kavurduktan sonra ne yapacağım? Çok az su ilave edip bir bardak kadar klasik su bardağıyla tarhanamı ıslattım. Onu azar azar nedir? Katıyorum sosun üstüne. Evet. Ne yaptım? 3 adet acı biberimi de attım. Çok acısı çıkmasın diye bütün attım. Tabağımda onu küçülterekten çorbamı acılı yapacağım arkadaşlar. Salça bu aşamada koyabiliriz. Fakat ben koymayacağım. Çünkü tarhana kendi tarhanam içinde domatesi, kapya biberi olduğu için renkli zaten. İhtiyaç duymuyorum. Çok az bu aşamada tereyağı koyabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Birazcık su ilavesi edelim. Tarhanamızı koyalım. Evet. Tarhanamı da dediğim gibi klasik bardakla bir su bardağı şöyle yavaş yavaş ıslattım, katıyorum. Karıştıra karıştıra pişireceğiz arkadaşlar çözülmesi için. Şöyle ilave edelim. O şimdi ısındıkça çözülecek. Çok güzel olacak. Çok az su daha ilave edelim. Kaynadıktan sonra nedir? Kıvamına bakarız. Kıvam ayarlaması yaparız ve tuzunu ilave ederiz. Kaynayaraktan bir 10-15 dakika pişiriyoruz arkadaşlar. Evet, çorbamız kaynadı. 5-6 dakikadır kaynıyor. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz attım. Benim çorbam için yeterli. Baharat atmadım. Sadece nedir? Acı biber böyle attım tabağımda, onun acısını çıkartacağım. Gayet güzel çözüldü. Kıvamı güzel. 5 dakika sonra içime hazır.
Baharat atmadım çünkü içinde her türlü baharatı hamurunu yaparken koymuştum. Kendi lezzetinde yemek istiyorum. Farklı olarak kıyma koydum arkadaşlar. Deneyecek olanlara afiyet olsun, şifa olsun inşallah. Destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Evet, çorbamız servisini yaptım. Şimdi inşallah afiyetle içeceğiz. Herkese afiyet olsun arkadaşlar.